Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Okul Sokağı'nda sizlerle beraberiz artık. Bugün sizlerle birlikte dünyayı bizimle paylaşan diğer insanlara nasıl davranmalıyız? Mahallemizdeki komşularımız, arkadaşlarımız, okullarımızdaki arkadaşlarımız neler yapmalıyız? Nasıl davranmalıyız? Onlar bize neler yaparsa, nasıl davranırsa bundan mutsuz oluruz. Neler yaparlarsa mutlu oluruz. Bugün sizlerle bunları işleyeceğiz. Zaten konumuzun adı üstünde davranışlarım ve sonuçları. Arkadaşlarımızın davranışları da bizim için önemli, bizim davranışlarımız da bizler için önemli. Hani derler ya, size yapılmasını istemediğiniz şeyi başkasına yapmayınız. Aynı bu şekilde biz de bugün konumuzu işlemeye başlayacağız. Peki size çocuklar soruyorum. Arkadaşlarımız bize neler yaparsa mutsuz oluruz. Ne dediniz? Saçımı çekerse mi? Bence de. Benim de sınıfta otururken biri saçımı çekse hiç mutlu olmam bu durumda. <laughs> Evet. Peki e, mutsuz olduğunuzda neler yaparsınız? Neler, e, ne hissedersiniz? Duygularınızı nasıl ifade edersiniz? İfade eder misiniz? Yoksa içinize mi kapanırsınız? Bunlar üzerine biraz konuşalım sizlerle. Ben sizin duygularınızı dile getirmeye çalışayım. Sanki ben yaşıyormuşum gibi. Olur mu? Evet, bilgisayar bize bir sorunu varmış. Sorununu söylesin ve bizler de sizlerle beraber çözüm bulmaya çalışalım çocuklar. Bilgisayar, senin sorunun nedir? Söyle bakalım bize. Ne? Arkadaşın kalemini izinsiz mi alıyor sürekli? Peki biz bu durumda ne yapmalıyız bilgisayar, biliyor musun? Çocuklara soralım. Ne yapmalıyız çocuklar? Evet, yorumlara yazın bakalım. Sizce neler yapmalıyız? Önce arkadaşımızı gidip uyarmalı. Bilgisayar bak, önce gideceksin, uyaracaksın, tamam mı? Sonra ne yapacak? Eğer uyarmalarına rağmen hala devam ediyorsa arkadaşı, bundan sonra yapması gereken şey bir büyüğünden yardım alması gerekiyor. Bilgisayar bu sorunu okulda yaşadığı için öğretmeninden gidip yardım almalı, değil mi? Evet, olay bu kadar basit. Öğretmenine söylerse öğretmeni ne diyecek peki arkadaşı da? Kendini onun yerine koy. Eğer biri senin kalemini izinsiz alsaydı sen ne hissederdin? Mutlu olur muydun? Hayır, mutsuz olurdun, değil mi? Öfkelenirdin bu durumda, değil mi? O zaman sen de başkalarının eşyalarını izinsiz almamalısın. Bilgisayarın bu sorununu çözdük. Peki yine bir sorunu varmış. Yardım istiyor bizden. Efendim bilgisayar, senin sorunların da hiç bitmiyor. Sanki psikolog olduk ha biz burada. Komik lakap mı takıyor sana? Ay ne diyor? Gözlük kullandığın için dört göz mü diyor? Peki çocuklar, biz bu durumda ne yapmalıyız? Biri size lakap taksa ne hissedersiniz çocuklar? Mutlu olur musunuz? Mutsuz olursunuz, değil mi? Dört göz dese, şişman dese, panda dese, inek dese mutlu olur musunuz? Olmazsınız, değil mi? O zaman biz de arkadaşlarımıza lakap takmamalıyız.
Bilgisayarımızın bu durumda yapması gereken şey, önce arkadaşına, yine her zamanki gibi önce arkadaşımızı uyarıyoruz. Arkadaşını bu durumdan mutsuz olduğunu ifade etmeli. Senin bana söylediğin sözlerden ben mutsuz oluyorum, üzülüyorum arkadaşım demeli. Eğer hala yapmaya devam ediyorsa o zaman bilgisayarımız yine bir büyüğünden yardım alması gerekiyor. Okulda yaşıyorsa öğretmeninden, evde yaşıyorsa bu durumu anne ve babasından yardım almalı. Arkadaşlarının kendisine ezmesine, kötü davranmasına izin vermemeli. Çocuklar, birileri size zarar verdiği zaman, sizin canınızı yaktığı zaman, hoşunuza gitmeyecek sözler söylediği zaman bu durumda mutlaka bir büyüğünüzden yardım almalısınız. Sizi tehdit edebilirler. Bunu yaparsan seni döverim. Bunu yaparsan sana şöyle yaparım diyebilirler. Bu durumda yine siz o tehditlere kesinlikle inanmıyorsunuz ve büyüğünüzden yardım alıyorsunuz. Yoksa arkadaşlarınız bu zorbalığı size yapmaya devam edebilir. Unutmayın. Öğrencilerimin böyle davranışlarda bulunması beni hiçbir zaman mutlu etmez. Bu çünkü arkadaşlarına psikolojik olarak zarar verir. Nasıl kendimize yapılmasını istemiyorsak başkalarına bizler de yapmamalıyız çocuklar. Tamam mı? Evet bilgisayar, artık beni dürtüklemekten vazgeç. Ne bu seferki sorunun? Kantin sırası bekliyorsun. E sonra ne oldu? Tam sana sıra geldi. E biri senin önüne mi geçti? Hem de seni itekledim. E sen ne yaptın bu durumda? Hiçbir şey yapamadım. Baktın mı öyle? Aferin sana bilgisayar. Evet, bilgisayarımız bu durumda ne yapmalı sizce çocuklar? Ne yapmalı? Evet, önce buradaki arkadaşını, onu itekleyip sıraya geçen arkadaşına bir şöyle kendine getirmeli. Dur, ne yapıyorsun sen demeli. Sonra ne yapacak? Onu uyarmalı. Bak burada bir sürü arkadaşım var arkamda sıra bekleyen. Sen bu arkadaşlarımın hakkını alıyorsun. Hakkını çiğniyorsun. Onlar da bir saattir sıra bekliyor. Senin sıranın sonuna geçip sıra beklemen gerekiyor demeli, değil mi? Peki arkadaşı bu durumu yapmaya devam ettiğinde sana ne lan geçerim en arkaya en öne dese ne yapmalı bu durumda sizce? Nöbetçi öğretmene gitmeli değil mi? En yakındaki bir büyüğüne gitmeli. Orada bekleyen nöbetçi öğretmenler var bahçede. Ona gitmeli ve durumu anlatmalı. Bu durum bizim bakkalda başımıza geldiğinde, markette başımıza geldiğinde oradaki kasiyere, güvenlik görevlisine durumu anlattığımız zaman bize yardımcı olurlar çocuklar. Unutmayın. Sorunlarımız varsa sorunlarımızın bir de çözümü var. Önemli olan cesaretimizi toplayıp bu sorunları çözmeye odaklanabilmektir. Evet, bilgisayar bizim için sorular hazırlamış çocuklar. Şimdi bu soruları bir bakalım. Bilgisayarımız neler sormuş? İlk etkinliğimizde cümleleri okuyacağız. Cümlelerdeki davranışın olumlu mu, olumsuz mu olduğuna karar vereceğiz çocuklar hep birlikte. Hadi başlıyoruz bakalım. Kalem olmayan arkadaşıma kalem veririm demiş. Ne kadar Güzel bir davranış değil mi? Arkadaşımız kalemini o gün evde unutmuş. Çantasını hazırlamamış. Belki belki gezmeye gitmiş, bir şey olmuş. Kalemini evde unutmuş. Ne yapacağız? Biz bu arkadaşımıza kalemini bize vereceğiz değil mi? Fazla kalemimiz varsa. Evet, bu davranış nasıl? Olumlu. Arkadaşlarımdan zorla para alırım. Sizce bu davranış nasıl bir davranış çocuklar? Ne kadar kötü bir şey değil mi? Arkadaşlarımızdan zorla para almak ve onu harcamak, kullanmak. Evet, sizin de söylediğiniz gibi bu davranış nasıldır? Olumsuz bir davranıştır. Hemen olumsuz tarafını işaretliyoruz. Evet, arkadaşlarım sabah görünce günaydın derim. Ne kadar güzel. Bizi, biri bize günaydın derse ne yaparız? Hemen mutlu oluruz ve günaydın deriz değil mi? O zaman bu davranışımız nedir? Bizde gülücükler açtırdığına göre olumlu bir davranıştır. Yine işaretliyoruz. Öğretmenimden söz almadan konuşurum. Sizce sınıftaki herkes öğretmeninden söz almadan konuşsa sınıf ne olur? Bir kaos ortamı olur değil mi? La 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 la. Her taraftan bir ses gelir. O zaman ne olur? Sınıfta ders işleyebilir miyiz? Hayır, işleyemeyiz. O zaman bu davranış nasıldır? Aferin size. Harikasınız çocuklar. Olumsuz bir davranıştır. Sıradaki cümlemize bakalım. Canım sıkkın olduğu zaman arkadaşlarıma bağırırım. Böyle bir hakkımız var mı çocuklar bizim? Canımız sıkkınsa etrafımızdaki insanlara bağırmaya, çağırmaya, onlara kötü sözler söyleme gibi bir hakkımız var mı? Yok değil mi? Bu davranışımızı arkadaşlarımızı nasıl hissetmesine sebep olur? Mutsuz hissetmesine sebep olur. O zaman bu davranış olumsuz bir davranıştır çocuklar. Teşekkür ederim bilgisayar işaretlediğin için. Oyunun kurallarını ben koyarım demiş bir sonraki cümlemizde. Oyunun kurallarını her zaman biz koysak. Mesela yakan top oynuyoruz. Ay, eteğe değince kabul edilmiyor. E, saçına değince kabul edilmiyor ama başkasının saçına değince kabul ediliyor desek. Bu davranışlar nasıldır? Hoşumuza gitmeyen, insanı sinirlendiren, üzen şeylerdir değil mi? Bu insanlarla oyun oynamak ister misiniz? Hayır, istemezsiniz. Doğru. O zaman bu davranış sizlerin de söylediği gibi olumsuz bir davranıştır çocuklar. Yine bilgisayarımıza teşekkür ediyoruz, bizim için işaretledi. Sizlerle beraber arkadaşlarımızda olmasını istediğimiz özellikleri belirleyeceğiz. Tamam mı? İki tane soru çözdük. Sorudaki hoşumuza gitmeyen, giden şeylerden bahsettik. O zaman biz bir de istediğimiz arkadaşımızda olsun, ben arkadaşımın böyle olmasını istiyorum dediğimiz davranışları belirleyelim beraber. Bilgisayar bizim için bu kelimeleri kalp içine alır mısın? Bunlar bizim için çok önemli değil mi? Sevgi sözcükleri. Hadi başlayalım bakalım. Neler isteriz arkadaşımızda olmasını? Anlayışlı olmasını isteriz değil mi? Ben üzgünsem beni yormamalı, germemeli ya da işte çok yoğunsam, o gün okula gelirken çok yorulduysam ne yapmalı? Mesela sene ilk teneffüste benimle beraber dinlenmeli değil mi? Anlayışlı olmalı arkadaşımız. Evet, ilk kelimemizi ekliyoruz. Anlayışlı diyoruz. Kalbimizin içine yerleştirdik.
Peki arkadaşımın yardımsever olmasını ister miyim çocuklar? İsterim değil mi? Yardımsever olursa ben yere düştüğüm zaman arkadaşım beni tutup kaldırır, değil mi? Bir şeyin var mı diye sorar. Biz de o zaman mutlu oluruz, öyle değil mi? O zaman arkadaşım yardımsever olmalı. Hemen bunu da bir kalp içine alalım mı? Teşekkür ederim bilgisayar. Bir tanesi. Değil mi? Bu bilgisayar olmasa biz ne yapardık bilmiyorum. Her şeyi yazmak zorunda kalırdık. Çok hızlı konu işliyoruz bu sayede. Arkadaşlarımızın saygılı olmasını isteriz değil mi çocuklar? Büyüklerine saygı göstermesini, küçüklerini sevmesini. Mesela büyüklerine kötü söz söyleyen, onlara e, arkasından hoş olmayacak şeyler söyleyen insanlarla arkadaş olmak ister misiniz? Ben hiç istemem yani. Böyle arkadaşı istemem. Düşünsenize, büyüğüne bunu söylüyorsa benim arkamdan neler söylüyordur. <gasps> Böyle arkadaşları istemiyorum. O zaman arkadaşlarımın bir kere saygılı olmasını istiyorum. Yine kalpte yerini alıyor. Evet, bu arada ben de çok iyi bir insanım. Kesinlikle benimle de arkadaş olabilirsiniz. Bakın sürekli bilgisayara teşekkür ediyorum. O bir robot ve ben ona teşekkür ediyorum. <laughs> Çok anlayışlıyım değil mi? Arkadaşlarımın aynı zamanda çocuklar tarafsız olmasını isteriz değil mi? Yani benim arkadaşım diye benim tarafımı tutmamalı. Olaylara her zaman tarafsız bakmalı arkadaşlar. O yüzden tarafsız da arkadaşlarımda bulunmasını istediğim bir özellik olduğu için kalpte yerini alıyor. Arkadaşlarımızın dürüst olmasını isteriz. Dürüstlük de bizim kalpte yerini alması gereken önemli davranışlarımızdan bir tanesi. Evet, neler oldu şimdi? Anlayışlı, tarafsız, saygılı, dürüst, yardımsever. Bir tane daha kalmış çocuklar. Bir kalbimiz boş kalmış. Sizce bu kalpte hangisi olmalı? Adil olmalı değil mi? Teşekkür ediyorum. Güzel bir cevaptı. Adil olmalı arkadaşlarımız. Arkadaşlarımızdan beklediğimiz başka davranışlar da olabilir. Ya da onlarda bulunmasını istediğimiz diğer şeyler de olabilir. Sizlerin de aklına gelen şeyler varsa yorumlara ekleyebilirsiniz çocuklar. Bekliyorum. Peki, olmasını istemediğimiz davranışlar neler? Bir arkadaşımız nasıl olmamalı? Nasıl, neler yapmamalı? Bunların tersi değil mi? O zaman biz bunları neyle yapalım? Çarpı işaretli yapalım. Bilgisayar yapar mısın bizim için? Başlayalım. Bir kere saygısız arkadaşı istemem. O zaman saygısız yerini alıyor. Başka adil olmayan bir arkadaşımı istemem. O zaman adil olmamak da yerini alıyor. Taraf tutan bir arkadaş da istemem. Taraf tutmak da yerini alıyor. Kibirli olan bir arkadaşımı da istemem değil mi çocuklar? Sürekli ben şöyleyim, ben böyleyim diyen bir insanı istemem. O zaman kibirlilik de yerini alıyor. Alaycı, lakap takan insanları da istemem. O zaman alaycı arkadaşlar da istemiyorum. O da yerini alıyor. Bir de tembel, mıymıntı, hiç yerinden kalkmayan, bir işi yapamayan bir insanla da arkadaş olmak istemem değil mi? O zaman tembellik de yerini alıyor. Bizler şimdi sizlerle beraber arkadaşlarımızda olmasını istediğimiz davranışları ve olmamasını istediğimiz davranışları bir araya getirdik.
Şimdi de bunlarla ilgili yine testler çözmeye başlayalım bakalım. Bir iki soru hazırlamış bize bilgisayar. Hadi başlıyoruz. Bilgisayar sorumuz gelsin bakalım. Resimde gördüğümüz bir çocuk var. Bu çocuk ismi neymiş? Kerem'miş. Kerem futbol maçı yapıyormuş ve futbol maçında bir olay olmuş. Şıklarımızda bununla ilgili bize bilgiler vermiş. Evet, sorumuzda da diyor ki Kerem sizce hangisini arkadaş olarak seçmeli diyor. Başlayalım bakalım. Sizce Kerem dört davranışta bulunmuş arkadaşından hangisi doğru olan şeyi yapmış ve bunlardan hangisini kendine arkadaş olarak seçmeli? Beraber karar verelim çocuklar. Evet, A şıkkımızdaki Aytaç, Kerem haksız olduğu halde Kerem'in tarafını tutmuş. Sizce Kerem bununla arkadaş olmalı mı? Aytaç'la arkadaş olmalı mı? Olmamalı değil mi? Çünkü Aytaç tarafsız değil. Taraf tutmuş. Arkadaşının tarafını tutmuş. İki gün sonra başkasıyla arkadaş olduğunda onun tarafını tutup bizi satabilir. O yüzden Aytaç gibi bir arkadaşım olmasını istemiyorum ve Aytaç'ı arkadaşlıktan eliyorum. Evet, B şıkkındaki Selim ise Kerem'e haksız olduğunu söylemiş ve ne yapmış? Doğruyu söylemiş. Kerem, sen tamam arkadaşım olabilirsin ama bu olayda haksızsın demiş. Ben böyle bir insanı arkadaş olarak isterim. Biz doğru şıkkı bulduk gibi sanki. Bulduk değil mi? Evet, ama yine de C ve D şıkkındaki diğer çocuklara da bir bakalım. Neler söylemişler, neler yapmışlar. Vedat ise Kerem'e bağırmış ve onunla kavga etmiş. Vedat'ın yaptığı ise kavgacı bir davranış ve bu da doğru bir davranış değildir. Arkadaşlarımıza bağırmak ve kavga etmek doğru bir davranış değildir. O yüzden Vedat'ı da eliyoruz. C şıkkını da elemiş olduk. Son olarak ise Mahmut ne yapmış? Olaylara hiçbir şekilde karışmamış. O yüzden Mahmut'un da hiçbir şekilde müdahale etmemesi, olaylara karışmaması hoş bir davranış olmadığı için biz doğru şıkkı bulmuştuk. B şıkkı diyoruz ve onu işaretliyoruz. Bizim bu tür sorularda önce soruyu okumamız gerekiyor biliyorsunuz. Önce sorusunu bir okuyalım. Ne istiyormuş? Ondan sonra yukarıdaki arkadaşlarımız neler diyormuş bir bakalım. Diyor ki sorumuzda öğrencilerden hangisiyle arkadaş olmak istemezsiniz? Bakalım. Ayşe ödevlerini her zaman zamanında yapıyormuş. Ödevlerimi zamanında yaparım diyor ve e, doğru bir davranışta bulunuyor değil mi? Ben o zaman Ayşe ile arkadaş olmak isterim. Çünkü planlı ve düzenli yaşıyor. Kiraz ise arkadaşlarının eşyasını izinsiz almıyormuş. O zaman ben Kiraz gibi biriyle de arkadaş olmak isterim. Çünkü arkadaşlarının eşyalarını izinsiz almıyor. Her zaman gidiyor, alabilir miyim arkadaşım diyor. İzin istiyor ondan. Böyle bir insanla da arkadaş olmak isterim. O yüzden Kiraz da benim arkadaşım olabilir. Pelin ise kantinde sıraya giriyormuş ve sırasının gelmesini bekliyormuş her zaman. Kimsenin sırasını önüne geçmiyormuş, haksızlık yapmıyormuş. Ben Pelin gibi bir insanla da arkadaş olmak isterim. Ama Pelin sıranın önüne geçseydi o zaman onunla istemezdim değil mi? Rüya ise ne diyor? Beni sinirlendiren arkadaşlarımın canını yakarım.
Hop, işte burada bir duruyoruz değil mi? Beni sinirlendi diye bir arkadaşımın canını yakabilir miyim? Hayatımızda birçok insan bizi sinirlendirecek, yeri gelecek üzecek. Biz bu durumlarda her seferinde karşımızdaki insanın canını yakarsak ileride biz kötü bir insan oluruz ve kimse bizimle arkadaş olmak istemez. O yüzden biz arkadaş olmak istemediğimiz kişiyi bulduk. D şıkkı rüya diyoruz değil mi? Hadi işaretledik bakalım. Evet çocuklar, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Sizlerle hızlandırılmış bir şekilde konuları işledik. Sizlerden istediğim bu konuyla ilgili soru çözmeniz. Elinizdeki test kitaplarından, Milli Eğitim'in verdiği kitaplardaki bütün etkinlikleri yapmanızı istiyorum. Eğer etkinlikleri yapmaz, soruları çözmezseniz bilgi kalıcılığını kaybeder ve beyninizden zamanla silinir. Bu izlediğiniz, dinlediğiniz video hiçbir anlam ifade etmez. Şimdi videomuzu kapattıktan sonra açıyorsunuz, kitabınızdan konuyla ilgili soruları çözüyorsunuz çocuklar. Bu arada kapatmadan önce mutlaka bizi takip etmeyi ve beğenmeyi de unutmuyorsunuz. Görüşürüz, hoşça kalın.